Herkese tekrar merhaba. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 29. haftasında Beşiktaş'a konuk olacak. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen sarı kırmızılı ekip kritik derbiden galibiyetle ayrılmayı hedefliyor. Sezon sonunda 5. yıldıza sahip olmak isteyen Cimbom, hem zirvedeki yerini sağlamlaştırmak hem de ezeli rakibine karşı üstünlük sağlamak için sahaya çıkacak. Öte yandan gelecek sezonun kadro planlamasına şimdiden başlayan Galatasaray, orta saha pozisyonuna yaratıcı oyuncu eksikliğini gidermek için harekete geçti. Takımda 3. sezonunu geçiren Belçikalı yıldız Dries Mertens'in sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Yaşı nedeniyle yeni bir 10 numara arayışına giren Sarı Kırmızılılar bu bölge için sürpriz bir ismi gündemine aldı. Bir gazete haberine göre Galatasaray sezon sonunda Mertens'in yerini Portekizli yıldız Joao Felix ile doldurmayı planlıyor. Atletico Madrid'den 127,2 milyon euro gibi rekor bir bedelle transfer edilen ve son olarak Chelsea forması giyen Felix'in menajeri Jorge Mendes, genç oyuncunun Galatasaray'a sıcak baktığını belirtti. Mendes'in Chelsea yönetimiyle görüşerek Felix'in sarı kırmızılı formayı giymesi için adımlar atacağını söylediği ifade ediliyor. Son yıllarda Atletico Madrid, Barcelona, Chelsea ve Milan gibi dev kulüplerde oynayan 25 yaşındaki oyuncu için bugüne kadar toplam 195 milyon euro bonservis ve kiralama bedeli ödendi. Chelsea ile 2031 yılına kadar sözleşmesi bulunan yıldız futbolcu kariyerine yeni bir yön vermek adına Galatasaray'ı değerlendirmeye aldı. Galatasaray'ın bu transfer için nasıl bir yol izleyeceği ve Chelsea ile anlaşmaya varıp varamayacağı ise önümüzdeki süreçte netlik kazanacak. Ancak sarı kırmızılı camia, yıldız oyuncunun takıma katılma ihtimaliyle büyük bir heyecan yaşıyor. Peki siz bu transferin gerçekleşmesini ister miydiniz? Yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.